Arkadaşlar bugün sizlerle beş v beş Murder Mystery'de küçük karakterimle oynayacağım. Bakalım ne olacak. Alacağım onu. Dur geliyorum oraya. Hemen gidelim. Başladım bu arada. Aha, geliyor kız. Kız gel buraya. Tamam geber. Geber. Arkadaşlar küçük karakterle daha eğlenceli oynuyor. Oyun daha eğlenceli. Hayır ya, öldüm. O zaman bir silahla deneyek. Şöyle. Hayır. Neden olmuyor? Hayır. Hayır. Arkadaşlar bıçakla deneyek ya o zaman. Ya da dur. Dur silahla. Eyvah geliyor bizimkiler. Gel, gelmeyin. Hayır hayır ya. Hepsi bıçakla arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere daha silahla deneyeceğim. Ya bir git. Hay, hayır. Neyse artık bıçağa geçelim artık yavaş yavaş. Sakura alacağım. Uf, elimde de bayağı bir garip durdu bunlar. Neyse. Gel buraya. Ya arkadaşlar vuramıyor. Ya gel diyorum, gel. Korkak. Ne? Nasıl vuruyorsun? Abla nasıl vuruyorsun ya? Ya ben silah denemek istiyorum abi ya. Küçük karakterle silah deneyeceğim. Ya olmuyor. Çok sıkıştırıyorlar. Şöyle gidelim bakalım. Tamam geber. Hayır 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 hayır. Koş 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 koş. Ya, ya sen de bir git ya. Neyse. Tamam bunu seçtim. Böyle gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen. Ya nasıl oluyor bu küçük karakterle ikimiz aynı anda ölüyoruz? Karakterleri çok troll buranın ya. Silah, silahım var.
Vurdum. Vurdum. Öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Ya öldüm ya. Neyse. Şununla devam etmek istiyorum. Şununla. Dur bakayım. Heh, tamam. Ya neden olmuyor? Neyse. Allah Allah. Hadi. Hayır. Ya. <laughs> Neden o işe yaramadı? Ya öldük ya. Neyse. Şunu silah alacağım elime. Ay bıçak. Şöyle. Tamam öldü. Tamam bakalım burada biri var mı? Hayır. Ya. Arkadaşlar bu arada biraz zor ya. Aha, aha bunu aldım, bunu da gideceğim. Ya Allah bismillah. Oğlum ben vuruyorum, ben ölüyorum. Eyvah geliyor diyecektim ve öldürdü beni. O yazık bu ayıya ya. Ayıya yapmadığınız kalmadı. Şöyle bakalım. Nerede arkadaşlar? Aha. Öldü. Ya ne alaka? Arkadan vuruyorum arkadaşlar. Ya az kalsın öldürecekti var ya. Gel gel bana gel. Gel. Gelsene bana gel. Tamam. Gitti o. Aha Popcat. Popcat. Basıyorum arkadaşlar ama. Neyse. Popcat'i silahla öldürdü. Bak milletin yanında doğurtma işte beni. Sevmiyorum.
Neyse, neyse sinirlendim. Aha silah. Ya sen nereden çıktın ya? Ah, neyse. Silah. Seç şu silahı işte, bıçak niye seçiyorsun? Ya Allah'ım ya. Öldürsene beni. Tamam öldürdü. Lan. Silah seçilmiyor, haksızlık. Ya bir salın ya. Şöyle giz, şunlardan kaçmayı deneyeceğim. Ablacım sal sal. Neyse. Şöyle kaç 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 kaç. Şuraya girelim, burada bitirelim. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.